Evet, ÖSYM sorusu. Temel Kaptan teknesindeki turistleri sabah A adasından B adasına, öğlen B adasından C adasına, akşam da C adasından A adasına götürecektir. Teknenin adalardaki iskelelerde duracağı noktalar AB kenarı ve BC kenarına eşit olan ABC üçgeninin köşe noktaları olarak şekildeki gibi işaretlenmiştir. Temel kaptan dönüş yolunda karanlıkta seyahat edeceğini bildiğinden A'dan B'ye, B'den C'ye ilerlerken pusulanın kuzeyi gösteren ibresiyle izlediği yol arasındaki açıyı bir kağıda aşağıdaki gibi not almıştı. Buna göre temel kaptan C'den A'ya gitmek için pusulasını aşağıdakilerden hangisi gibi ayarlamalıdır? Bakın arkadaşlar, ben çizdim öncesinde. Burası aslında bu soru tipi çok basit. Şöyle yapacaksınız. Siz kuzey ve güneyi belirleyeceksiniz arkadaşlar. Dilediğiniz yerden çizebilirsiniz. Bakın burada kuzey ve güney, bunları kullanacağız biz. Şimdi şöyle bakalım ne diyor arkadaşlar? Ne diyor? Birinci pusulada A'dan B'ye giderken kuzey ile A'dan B'ye giderken, yalnız B burası, C burasıymış arkadaşlar. A'dan B'ye giderken kuzey ile kaç derecelik açı yapıyor arkadaşlar? Kuzey ile kaç derecelik açı yapıyor? 90 derecelik açı yapıyor. Bakın buralar hep 90 arkadaşlar. Peki B'den C'ye giderken kaç derecelik açı yapıyor arkadaşlar? 110 derecelik açı yapıyor. Nasıl yani? Şu şekilde burası ne oluyor? 110. İsterseniz buraya da diyebilirsiniz 110. Burası da 110. İstediğiniz yere diyebilirsiniz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Burası ne oldu? 90 oldu. Burası ne oldu? 70 oldu. Burası ne oldu? 20 oldu. Peki ben neyi biliyorum? AB'nin BC'ye eşit olduğunu biliyorum. Vermiş arkadaşlar. Bu yollar birbirine eşit demiş. O zaman ben 180'den 20'yi çıkarıp 2'ye bölersem arkadaşlar 160 bölü 2'den A ve C açısı 80 derece gelecek mi? Yani burası 80, burası da 80 olacaktır. İkizkenar olduğu için. Peki bana diyor ki AC yoluyla kaç derecelik açı yapacak pusula? Bakıyorum burası 90 olduğuna göre arkadaşlar burası ne olacaktır? 10 olacaktır. Yani AC ile pusulanın ibresinin yaptığı açı ne olacak? 10. Yani hangi şıkkımız olacak arkadaşlar? A şıkkı olacak.